Avrupa'nın domatesi Kırşehir'den. İlimizden yurt dışına ihraç gönderilen tarımsal ürünlerin sayısı her geçen gün artıyor. Yakın zamanda gerçekleşen balık ihracatından sonra bugün de Karakurt Köyü'nde kurulu serada jeotermal enerji kullanılarak üretilen domatesler yurt dışına gönderildi. İlimizde iki bin on dokuz yılında faaliyete giren, toplam dört yüz yetmiş yedi dekar alana kurulan ve yüz yirmi altı dekarlık alanda yılda yedi bin ton üretim yapan Agronet Seracılığın Avrupa'ya gerçekleştirdiği ihracat ile Kırşehir olarak jeotermal seracılıkta fark yaratan il oluyoruz. Önceki gün akşam gerçekleşen ihracat sevkine İl Müdürümüz Duran Seçen de katılım sağladı. Ziyaret sonrası açıklama yapan İl Müdürü Duran Seçen, Kırşehir olarak yurt dışına gönderdiğimiz ürünlerin çeşitlenmesi bizleri son derece memnun etmektedir. İçinde bulunduğumuz işletme sadece üretim yapmakla kalmıyor, yüz kırk kişiye de istihdam sağlıyor. Biz de İl Müdürlüğü olarak elimizden geldiğince bu tür işletmelerimizi desteklemeye ve yalnız bırakmamaya devam ediyoruz. Bugün müdürlüğümüzde görev yapan iki inspektör arkadaşla birlikte ihracat onayı vermek için buraya geldik. Arkadaşlarımız alıcı ülke şartları ve bitki sağlığı kriterleri doğrultusunda kontrollerini yapıyorlar. Kontroller sonrasında gerekli şartları taşıyan ürünler için bitki sağlık sertifikası düzenlenerek alıcı ülkelere sevk edilmektedir. Bu noktada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu üretimlerle hem ilimiz hem ülkemiz kazanıyor, dedi.